Merhaba sevgili çocuklar, değerli velilerim. Bugün size bir masalla merhaba demek istiyorum. Masalımı anlatabilmem için ilk önce masal kapısını açmamız gerekiyor. Bunun için herkes her neresinde saklıyorsa anahtarlarını çıkartsın. Evet, benim anahtarım sanki şu kulağımın arkasında. Heh, işte burada. Lütfen sizler de anahtarlarınızı ellerinize alın. Aldınız. Evet. Şimdi şöyle yapacağız. Ben size ping sesi göndereceğim. Siz de bana aynı şekilde pong sesi göndereceksiniz. Bu işin büyüsü, ben nasıl ping sesi gönderdiysem siz aynı şekilde pong sesi gönderirseniz çözülebilecek. Hadi bakalım deneyelim. Ping. Evet, şimdi sıra sizde. Pong. Ping, ping, ping. Sıra sizde. Pong, pong, pong. Çıkırt. Evet. Şimdi masalların içine girebiliriz. Bir varmış, bir de yokmuş. Buralardan çok uzak diyarlarda bir çocuk yaşarmış. Bu çocuk evini ısıtabilmek için ormana gider, kızağıyla karlardan geçer, odunlarını toplar, sırtına yükler, tekrar kulübesine gelir, odunlarını ateşte yakar ve ısınırmış. Yine karların lapa lapa yağdığı çok soğuk bir kış gününde yine evinden çıkmış, kızağına binmiş, karların üstünden kayarak ormana gitmiş. Ormanda ağaçlarını toplamış, odunlarını toplamış. O kadar çok yorulmuş ki bir ağacın altında biraz dinlenebilirim diye düşünmüş.
Ağacın altına oturmuş. Sanırım biraz üşüdüm, biraz da ateş yakabilirim diye düşünmüş. Karı eşelemeye başlamış. Çıkırttı çıkırt çıkırttı çıkırt çıkırttı çıkırt diye eşelerken, ah, o da ne? Bir leke. Biraz daha eşelemiş. Lekenin aslında bir anahtar olduğunu görmüş. Hmm, anahtar varsa, anahtar varsa muhakkak bir de sandık vardır demiş. Ben en iyisi biraz daha eşeleyeyim. Eşelemiş de eşelemiş, eşelemiş de eşelemiş. İşte bir sandık. O sandığa anahtarı takmış. Ping! Sandık açılmış. Sandığın içinde bir sürü masallar. Hepsi uçuşmaya başlamış. Bir tanesini yakalamış. Ve dinlemeye başlamış. Bu masal Özgür Papağan'ın masalıymış. Özgür Papağan'ın masalıymış. Bundan çok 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 uzak zamanlarda, çok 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 uzak ülkelerde bir tane tüccar yaşarmış. Bu tüccarın tam beş tane sarayı varmış. Tam beş tane bineği varmış. Tam beş tane çok değerli hazinesi varmış. Ama sadece bir tanecik dostu varmış. Ve o dostu da rengarenk kanatlarıyla papağan dostuymuş. O papağan dostuyla tüccar o kadar iyi anlaşırmış ki. Çünkü papağan her konuda bilgi sahibiymiş. Ve papağan her konudan konuşabilecek kadar gevezeymiş. Papağanla her gün sohbet eder, ona gittiği yerlerden değerli hazineler getirir, onun en sevdiği kuru yemişleri getirirmiş. Papağana bir de altından koca bir kafes yaptırmış. Papağan o kafesinde tüccarla birlikte uzun uzun sohbetler edermiş.
Birbirlerini o kadar çok severlermiş ki, birbirlerinin dertlerini o kadar iyi anlarlarmış ki başka hiç kimseye ihtiyaçları olmazmış. Bir gün yine tüccar uzak bir diyara yolculuğa çıkacakmış. Tam üç ay sürecekmiş bu yolculuk. Ve bu üç ay boyunca ne yapacağını düşünmüş papağan olmadan, en sevdiği dostu olmadan. Ve en sevdiği dostunun aslında doğup ailesinin yaşadığı yere gidecekmiş. Hindistan'a. Demiş ki, sevgili dostumun yanına gideyim. Bu uzun yolculuk öncesinde ne dileği varsa onu gerçekleştireyim demiş. Papağanın odasına gitmiş, çıkırt, kapıyı açmış ve papağana demiş ki, ben üç aylığına sevgili dostum bir yolculuğa çıkacağım. Hem de senin doğduğun yerlere, ailenin olduğu yere gideceğim, Hindistan'a. Dile benden ne dilersen. Papağan, ah tüccarım, sevgili dostum, gerçekten mi? Benim doğduğum yerlere mi gideceksin? Çok mutlu oldum. Lütfen, lütfen beni de yanında götür. Kardeşlerimi, anne babamı, dostlarımı görürüm orada, demiş. Tüccar düşünmüş. Hayır sevgili dostum. Ben seni oraya götürürsem tekrar benimle gelmek istemeyebilirsin ve ben seni kaybederim. Olmaz. Bu dileğini kabul edemem demiş ve odadan çıkıp, çıkıp gitmiş. Düşünmüş, taşınmış, ertesi günü yola çıkacakken içine sinmemiş. Dostumun demiş, başka bir dileği varsa onu yerine getireyim en iyisi demiş. Tekrar odasına girmiş, çıkırt. Sevgili dostum, benden başka bir dilek dile. İçim rahat etmedi. Seni mutlu etmek istiyorum demiş. Papağan, sevgili dostum, peki, demek benim bir dilek hakkım daha var. O zaman arkadaşlarıma, aileme, kardeşlerime şu mesajı iletir misin? Ben sizin arkadaşınız, kardeşiniz, papağanım. Altın bir kafeste yaşıyorum. Size sevgilerimi gönderiyorum. Mesajım bu kadar. Bunları onlara iletirsen çok mutlu olurum.
Onları nerede mi bulacaksın? Ormanın içine gireceksin. Uzun uzun ağaçların olduğu yere kadar. Sonra ortada duracaksın. Kafanı göğe kaldıracaksın ve bu mesajımı söyleyeceksin. Eminim hepsi çok mutlu olacak, demiş papağan. Tüccar papağanın bu dileğini tabii ki de yerine getiririm demiş ve yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, koşarak gitmiş, uçarak gitmiş, yüzerek gitmiş, dağlar aşmış, denizler aşmış ve Hindistan'a varmış. İşlerini halletmiş tüccar. Sonra sevgili dostunun mesajını iletmek için ormana gitmiş. Ormanda yürümüş. Ve o uzun uzun ağaçların olduğu alana gelmiş. Kafasını kaldırmış. Aynı sevgili dostuna benzeyen rengarenk papağanları görmüş. O kadar güzel ötüyorlarmış ki adeta gökyüzünde dans ediyorlarmış. Sonra yüksek bir sesle, "Hey sevgili papağanlar, size sevgili dostum papağandan bir mesajım var," demiş ve mesajını söylemiş. Mesajını söyledikten sonra birden bütün sesler kesilmiş. Hiçbir papağandan çıt sesi çıkmıyormuş. Tüccar galiba anlamadılar diye düşünmüş. Tekrardan kafasını kaldırmış. "Hey sevgili papağanlar, size sevgili dostum papağandan bir mesajım var," demiş. Mesajını iletmiş. Ah, pat! Önüne bir papağan düşmüş. Pat! Bir papağan daha. Pat! Bir papağan daha. Pat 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 pat. Gördüklerine inanamamış tüccar. Papağanların hepsi yere düşmüş. Önüne düşmüş. Çok üzülmüş. Hızlıca oradan ayrılmış. Ne olduğunu bile anlayamamış. Dönüş yoluna geçmiş tüccar. Az gitmiş, uz gitmiş, dereler aşmış, tepeler aşmış. Günlerce yol gitmiş. En sonunda sarayına ulaşmış. Fakat papağana, sevgili dostuna bu durumu nasıl anlatacakmış bilememiş. Çare yok. Dostunun yanına, odasına gitmiş. Çıkırt. Kafesin yanına gitmiş. Papağan, ah sevgili tüccar, sevgili dostum, hoş geldin. Nasıldı? İlettin mi mesajımı arkadaşlarıma, kardeşlerime, aileme? Demiş. Tüccar üzgün bir şekilde, evet, mesajını ilettim. Aynı senin söylediğin gibi söyledim.
Fakat önüme birçok papağan düştü. Patır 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 hepsi önüme düştü. Ben de ne olduğunu anlamadan tekrar geri geldim demiş. O sırada papağan bir nefes vermiş diye pat diye düşmüş. Tüccar o kadar üzülmüş ki sevgili dostunun o cansız şekilde yerde yatan halini eline almış, üzülerek dışarıya çıkarmış, bir ağacın önüne koymuş, ona uygun bir yer bulmak için etrafına bakmış ki o sırada bir de ne görsün? O cansız olan papağan hareketlenmiş, kanatlarını çırpıp göğe doğru yükselmiş. Teşekkürler dostum, mesajımı ilettiğin için teşekkür ederim.
Anne.
Teşekkür ederim sevgili dostum. Mes- bu mesajla bana çok büyük bir iyilik yaptın demiş. Kanatlarını çırpmış ve Hindistan'a ailesinin, kardeşlerinin, dostlarının yanına uçmuş. Tüccar o kadar sıkılıyormuş ki artık konuşacak hiç kimsesi yokmuş. Günler günleri aşmış, aylar aşlı, ayları aşmış. Tüccar demiş ki en iyisi ben dostumu bir ziyaret edeyim. Onunla konuşmadan, sohbet etmeden vakit geçiremiyorum. Ve Hindistan'a doğru tüccar tekrar yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, günlerce yol gitmiş ve Hindistan'a ulaşmış. Doğruca papağanların olduğu ormana yol almış. Bir de ne görsün, papağanlar uçuşuyor, şarkılar söylüyorlar, danslar ediyorlar. Ah, işte tam orada, tam orada dostu papağan var. Dostu papağan da onu görünce çırpmış kanatlarını, yanına uçmuş. Ve hoş geldin sevgili dostum, tüccar arkadaşım demiş. Tüccar, ben seni çok özledim, seni görmek için buraya geldim demiş. Papağan, ah tüccar, sevgili dostum, sana o kadar minnettarım ki bana öyle güzel şeyler gösterdin ve öğrettin ki burada ağaçlardan ağaca koşmayı, yapraklardan su içmeyi, arkadaşlarımla dans etmeyi, o kadar çok şey kazandım ve öğrendim ki sana teşekkür ederim. Ama en önemlisi de ne biliyor musun? Özgürlüğün ne kadar muhteşem, ne kadar harika bir şey olduğunu öğrendim. Çok teşekkür ederim sana demiş. Evet sevgili çocuklar, sevgili anne babalar, masalımız burada sona eriyor. Hadi bakalım, çıkartın anahtarları.
Bu masal kapısını kilitleyelim. İhtiyacımız olduğunda tekrar buluşuruz. Veriyorum ping sesini. Ping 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 ping. Evet, pong sesi gelsin. Pong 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 pong. Hoşça kalın.